Olur ve sonunda Kütahyaspor'un 3 puana ulaştığı bir gün yaşarız dileğiyle mücadele başladı. Onur Kolay topu havalandırdı. Penaltı. Bu arada penaltı kararı. Penaltı kararı. Elle müdahale olduğunu düşündü orada. Maçın hakemi Halil Erdoğan penaltı. Penaltı kullanacak Emir Özbilen de Kütahyaspor. Kaleci Cihan Şentürk dikkatli. Hakemin düdüğü bekleniyor. Emir Özbilen topun başında. Emir geldi. Emir vurdu ve gol! Gol, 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 gol! Emir Özbilen'le Kütahyaspor mücadelede 1-0 önde. Beklenen gol geldi. Beklenen an yaşandı. İçerisi yine hareketli. İkinci gol neden olmasın? Ön direğe doğru ve gol! Gol geldi. Sevgili izleyenler, gol geldi. Bir ön direk organizasyonu. İbrahim Zeytin zannedersem orada golle buluşan isim. Şimdi Anadolu Üniversitesi takımı sağ kanattan yeni bir atak hazırlığı içinde. Orta yapıldı. En geride yeni oyuna dahil edilen 41 numaralı forması Uğurcan Bekçi. 2-1 oldu. Son 10 dakikaya girilirken biraz terleyeceğiz. Galiba bir kalabalık. Orta yapıldı. Seken top. Dikkatli olunması gerekiyor. Ve mücadele sona erdi. Halil Erdoğan 3 puanı kazanan tarafın Kütahyaspor olduğunu işaret eden düdüğünü çaldı ve 90 dakikanın sonunda Kütahyaspor bugün iç sahada kendi evinde Anadolu Üniversitesi karşısında 2-1 kazandı.